Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuz Almancanın önemi. Bu videoda pratik animasyonlarla ve bilgilerle neden Almanca öğrenmeliyiz sorusuna yanıt vermeye çalışacağız. Almanca dünyada yüz yirmi beş milyon kişi tarafından resmi dil olarak kullanılmaktadır. Avrupa'da Almanya, İsviçre, Avusturya, Belçika gibi dünyanın en gelişmiş ülkelerinin resmi dili Almancadır. Bunlar dışında Liechtenstein, Lüksemburg gibi küçük ülkelerin de resmi dili Almancadır. Dünyanın en büyük ekonomik ve siyasi gücü olan Avrupa Birliği'nde en güçlü dil Almancadır. Almanca ikinci dil olarak dünyada yaklaşık on beş milyon kişi tarafından öğrenilmekte olan bir dildir. Hepimizin bildiği gibi Made in Germany etiketi dünyanın en değerli etiketidir diyebiliriz. Çünkü bu etiket sağlamlığı, kaliteyi ve değeri temsil etmektedir. Dünyanın en saygın Made in etiketleri sıralamasında Almanya birinci sırada yer almakta ve de resmi dili yüzde seksen oranında Almanca olan İsviçre ikinci sırada. Yine on yedinci sırada resmi dili Almanca olan Avusturya'yı görüyoruz. on sekizinci sırada resmi dillerinden birisi Almanca olan Belçika'yı görüyoruz. Bu liste bize Almanca dilinin değerini göstermektedir. Dünyanın en çok Nobel ödülü kazanan ülkeleri sıralamasına baktığımızda ilk onda Avusturya'yı dokuzuncu sırada, İsviçre'yi sekizinci sırada ve Almanya'yı yüz on bir Nobel ödülü ile üçüncü sırada görüyoruz ve ilk onda resmi dili Almanca olan üç ülke bulunmakta. Bu da yine bize Almanca dilinin gücünü ve değerini göstermektedir. Almanca dünyanın en önemli ikinci bilim dilidir İngilizceden sonra. Araştırma ve geliştirme alanında Almanya dünyada üçüncü sırada bulunuyor ve yabancı bilim insanlarına her yıl araştırma bursları veriyor. Mühendislik alanında Almanya dünyada ilk akla gelen ülkedir diyebiliriz. Özellikle makine ve otomotiv teknolojilerinde, elektrik teknolojilerinde Almanya dünyanın lokomotifidir ve bu alanda yapmış olduğu çalışmalarla ve üretimle dünyanın lokomotifi konumunda bulunmaktadır. Ayrıca Almancayı resmi dil olarak kullanan ülkelerde şimdiye dek binlerce filozof ve binlerce fizik profesörü yetişmiş ve bunlarla dünyaya yön vermeye devam etmektedirler. Almanya her yıl ortalama bir buçuk trilyon dolar ihracat ile dünyanın ihracat şampiyonudur. Bu da her yıl artan bir nitelikli iş gücü ihtiyacı doğurmaktadır. Bu nedenle Almanca öğrenen herkes için Almanya iş bulma fırsatları ülkesidir.
Örneğin Almanca dilini konuşabilen bir kişi kalifiye olması durumunda pek çok büyük firmanın herhangi birinde iş sahibi olmanın ilk şartını sağlamış demektir. Almanya kitap basımında dünyada altıncı sırada yer alıyor. Bu nedenle Almanca bilmeniz daha fazla bilgiye ulaşmanızı sağlıyor. Almanca sayesinde seyahat deneyimlerinizi yalnızca Almanca konuşulan ülkelerde değil, Avrupa'nın diğer tüm ülkelerinde zenginleştirebilirsiniz. Almanca Goethe, Kafka, Mozart, Bach ve Van Beethoven'ın dilidir. Bu dehaların eserlerini Almanca olarak okuyabilirsiniz. Turizm alanında Almanca olmazsa olmaz dillerden birisidir. Ülkemize her yıl en çok turist Almanya'dan gelmekte. Bu da ciddi bir iş gücü ihtiyacı oluşturmakta ve Almanca bilenler bu konuda öne geçmektedir.
Ich spreche nicht Türkisch, ich spreche Deutsch. Ich spreche Deutsch, ich spreche Deutsch.
Almanca bilgisi iş piyasasında bu şekilde büyük bir avantaj sağlamaktadır. Almanca öğrenmenin bir diğer faydası İngilizceyi de kolayca öğrenmenizi sağlaması. Çünkü Almanca ve İngilizce her ikisi de her yönden birbirine çok benzeyen diller. Kısacası Almanca öğrenmek demek yüksek kaliteli üniversitelerde eğitim imkanları, yüksek kalite ülkelerde iş fırsatları, yüksek maaşlı ve prestijli meslek imkanları, yüksek kaliteli bir yaşam demek. Sonuç olarak Almanca öğrenmek geleceğinize yapacağınız en önemli yatırımlardan birisidir. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.